Antalya'da bir trafik magandası yol kesip bir başka arabadaki sürücüye saldırdı. Mağdur sürücü şikayetçi olunca maganda yakalandı. Hakim onu affetmedi. Ev hapsi cezası verdi. İşte o anlar.
Yol kesti, küfür edip camı yumrukladı. Magandanın yaptığı yanına kar kalmadı, ev hapsine mahkum oldu. Görüntü Antalya'da kaydedildi. İki kişi arabalarıyla karayolunda ilerliyordu. Bir sürücüyle aralarında yol verme tartışması yaşandı.
Geç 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 geç. Geç.
Sürücü tehlikeli bir şekilde direksiyonu önlerine kırdı. Sonra da camı açıp yanındaki kişiyle birlikte hakaret etmeye başladı. O maganda fırsat bulduğu an yolu kesti. Bu kez de arabadan indi ve saldırıya geçti.
Geç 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 geç. Geç.
Küfür ve hakaret yağdırdı, camı yumrukladı. Saldırıya uğrayan sürücü ise fırsat bulduğu an gaza yüklendi ve oradan uzaklaşıp polise haber verdi. O maganda ve arkadaşı kısa süre sonra yakalandı. Adliyeye çıkarılan saldırgan ev hapsine mahkum edildi ve ehliyetine 60 gün el konuldu. Arkadaşı ise serbest kaldı.